Matematik oldukça karmaşık olabilir. Neyse ki tüm matematik problemlerinin anlaşılmaz olması gerekmiyor. Daha önce iki video yayınladık matematik problemleriyle ilgili. Baştan beri dediğimiz gibi matematik zekilerin işinden çok keşfetmeyi bilenin işidir. İşte matematik alanında herkesin anlayabileceği ama kimsenin çözemediği güncel 5 problem. Collatz varsayımı. Herhangi bir sayı seçin. Bu sayı çift ise 2'ye bölün, tek ise 3 ile çarpın ve 1 ekleyin. Şimdi işlemi yeni numaranızla tekrarlayın. Devam ederseniz sonunda 1'e varırsınız. Matematikçiler milyonlarca sayıyı denediler ve sonu 1 olmayan tek bir sayı bile bulamadılar. Sorun şu ki hiçbir zaman 1'e götürmeyen özel bir sayının olmadığını kanıtlayamadılar. Onun yerine sonsuza giden çok büyük bir sayı olması ya da belki de içinde sıkışıp kalan bir sayı olması mümkün. Bir döngüdür ve hiçbir zaman 1'e ulaşamaz. Ancak şimdiye kadar hiç kimse bunu kesin olarak kanıtlayamadı. Hareketli koltuk problemi. Demek yeni dairenize taşınıyorsunuz ve kanepenizi getirmeye çalışıyorsunuz. Sorun şu ki koridor dönüyor ve kanepenizi bir köşeye sığdırmak zorunda kalıyorsunuz. Eğer bir küçük kanepe ise bu sorun olmayabilir ama gerçekten büyük bir kanepenin sıkışacağı kesindir. Bir matematikçiyseniz kendinize şu soruyu sorarsınız. Köşeye sığdırabileceğim en büyük kanepe nedir? Dikdörtgen bir kanepe olmasına da gerek yok. Herhangi bir şekil olabilir. Burada devreye hareketli koltuk problemi girecektir. Leo Moser adındaki bir matematikçi 1966'da şu ilginç matematik problemini ortaya attı. Genişliği 1 olan iki boyutlu bir koridorda dik açılı bir köşe etrafında hareket ettirilebilen ve en büyük alanın şekli nedir? Bu soru hareketli koltuk problemi olarak bilinmeye başlandı ve ilk sorulmasından 50 yıl sonra hala çözülemedi. Bu soruyu neyin karmaşık hale getirdiğini anlamak için bir köşeden dönebilen ne tür kanepe şekilleri oluşturabileceğimizi düşünelim. Birim kareye ne dersiniz? Birim karenin yalnızca alanı 1'dir. Elbette daha iyisini yapabiliriz. Örneğin yarıçapı 1 olan yarım bir daire. İşe yarayan başka bir örnektir. Birçok matematikçi şu an izlediğiniz animasyonlardaki şekilleri düşündü ve uygulamaya çalıştı. Formüller buldular fakat kesin ve net bir sonuç bulunamadı. Bir veri bir diğerini reddediyor ve sağlamıyorken bu mümkün gibi durmuyordu. Sürekli daha üstü, daha büyük alanlı bir cisim doğuyordu. Mükemmel küboid. Pisagor teoremini hatırlıyor musunuz? A kare artı B kare eşittir C kare. 3 harf bir dik üçgenin 3 kenarına karşılık gelir. Pisagor üçgeninde 3 kenar da tam sayıdır. Bu fikri 3 boyuta genişletelim. 3 boyutta 4 sayı vardır. Bunları ekranlarınız üzerinde A, B, C ve G olarak adlandıralım. İlk üçü bir kutunun boyutlarıdır ve G üst köşelerden birinden karşı alt köşeye uzanan çaprazdır.
Üç kenarının da tam sayı olduğu bazı üçgenler olduğu gibi üç kenarının ve uzaysal köşegeninin A, B, C ve G tam sayı olduğu bazı kutular da vardır. Ancak üç yüzeyde D, E ve F üç köşegen daha var ve bu da haliyle ilginç bir soruyu gündeme getiriyor. Bu uzunlukların 7'sinin de tam sayı olduğu bir kutu olabilir mi? Amaç A kare artı B kare ve artı C kare eşittir G kare. Sonuç bu. 7 sayının tamamının tam sayı olduğu bir kutu bulmaktır. Buna mükemmel küboid denir. Matematikçiler birçok farklı olasılığı denediler ve henüz işe yarayan tek bir olasılık bulamadılar. Ancak böyle bir kutunun var olmasını da kanıtlayamadılar. Dolayısıyla mükemmel bir küboid arayışı hala sürüyor. Yazılı kare. Kapalı bir döngü çizin. Döngünün bir daire olması gerekmez. İstediğiniz herhangi bir şekilde olabilir. Ancak başlangıç ve bitişin buluşması gerekir ve döngü kendi kendine geçemez. Karenin dört köşesinin de ilmeğe temas etmesi için ilmeğin içine bir kare çizmek mümkün olmalıdır. Yazılı kare hipotezine göre her kapalı döngü dört köşesinin de döngü üzerinde bir yerde bulunduğu bir kareye sahip olmalıdır. Bu üçgenler ve dikdörtgenler gibi bir dizi başka şekil için zaten çözülmüştür. Ancak kareler yanıltıcıdır ve şu ana kadar resmi bir kanıt matematikçilerin gözünden kaçmıştır. Diğer bir problemimiz de mutlu son problemi. Neden peki böyle bir isim? Çünkü üzerinde çalışan iki matematikçinin George Szekeres ve Esther Klein'in evlenmesine yol açtığı için bu şekilde adlandırılmıştır. Temel olarak sorun şu şekilde işliyor. Bir kağıt parçasının rastgele yerlerine 5 nokta çizin. Noktanın kasıtlı olarak düzenlenmediğini varsayarsak her zaman 4 tanesini birleştirerek tüm köşelerin 180 dereceden az olduğu 4 kenarı olan bir dış bükey dörtgen oluşturabilmelisiniz. Bu teoremin özü noktaların nereye konumlandırıldığına bakılmaksızın her zaman 5 rastgele nokta içeren bir dış bükey dörtgen oluşturulabilecek olmanızdır. Dört taraf için de işler böyle yürüyor. Ancak 5 kenarlı bir beşgen için 9 noktaya ihtiyacınız olduğu ortaya çıktı. Bir altıgen için bu 17 noktadır ama bunun ötesini bilmiyoruz. Yedigen veya daha büyük herhangi bir şekil oluşturmak için kaç noktaya ihtiyaç duyulduğu bir sırdır. Daha da önemlisi herhangi bir şekil için kaç noktanın gerekli olduğunu bize bildirecek bir formül olmalıdır ki hani bunu bulmamız gerekiyor. Matematikçiler denklemin m eşittir 1 artı 2 üssü n eksi 2 olduğundan şüpheleniyorlar. Burada m noktaların sayısı ve n şeklin kenar sayısıdır. Ancak henüz cevabın yani en azından bu şekilde alacağınız cevap kadar büyük olduğunu kanıtlayabildiler. Bu videomuzda 5 harika probleme değindik. Zihinler elbet bir miktar olsa da yandı. Bu problemler matematikle ilişkisi olduğu kadar geometriyle de yoğun ilişki içindedir.
Arada Öklit geometrisi ve temel geometrisi de işin içine dahil oluverir. Geometri kısmı işimizi kolaylaştırabilir de zorlaştırabilir de. Ama matematiği daha kolay ifade etmemizi de sağlayabilir. Fiziği matematik ve geometriyle açıklayabilirsin. Geometriyi de aynı şekilde matematik ve fizikle. Bu temel bilimlerin olayı budur. Birbirlerine sımsıkı bağlıdırlar. İlişkilidirler birbirleriyle. Tıpkı evrenin işleyişindeki nizam gibi, Big Bang gibi, kara delikler gibi, güneş sistemi gibi, Samanyolu galaksisi gibi. Bilimle kalın değerli Bilim Arşivi topluluğu.